Evet gelinler, çeyizime hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizlerden çeyizlerime güzel yorumlar bekliyorum.
İlk bakışta çeyizim bana az gelmedi. Gayet yerinde. En azından
Yani 4 senelik evli olduğumu da unutmayalım bu arada. 6 ay veya bir sene değil.
yani çoğunu belki kullanmışsındır. Ondan da biraz azalmış olabilir diye düşünüyorum.
Tabii ki de çoğunu kullandım. Yani ev görmeye gelenlere hediye verdim. Ben hediye götürdüm. Yani bunun bir 5 katı vardı.
Bunu kim yaptı böyle? Zeyna'nın kurdelelerine benziyor aynı.
Yani evet, ben de biraz bağdaştırdım.
İşlemeleri. Saçındakiler gibi.
Evet, bakar mısınız?
Benim kadar tatlı mı?
Yani evet, senin kadar olmasa da yani bu da senin gibi güzel.
Bence tatlı aslında. Bu da tatlı bir parça.
Şimdi kızlar,
O zaman I love you diyorum sana.
teşekkür ederim.
Benim şu dikkatimi çekti. Burada bir...
Ben de sana I love you diyorum.
Benim şu dikkatimi çekti.
Neyse kızlar, ben...
Şu bordo ne acaba?
Evet canım.
Bir nevresim seti mi görüyorum şöyle?
O evet, nevresim setim, o da çeyizimden yine.
Kimi yaptığını hatırlıyor musun?
Tabii annem bunu benim çeyizim için yaptırmıştı. Bunu hatırlıyorum.
Bu arada ben patiklerini çok yeterli bulmadım. Hatta gözüme az geldi.
Yani kızlar evet.
Ne baksana tatlıymış bu.
Evet,
Zeyna
Çok güzelmiş
onlar
tam sana göre
bunlar da.
Ay evet.
yine fiyonku buldu.
tam <laughs> minnoş.
Balerin bale yaparım ben
Minnoş.
Evet.
bununla.
Evet, evet onunla bale yapılıyor canım.
Değil mi? Bale şeyi için. Bale ayakkabısı.
Yoga falan da yapılıyor. Neyse kızlar, ne demiştik? Ben orayı kaçırdım.
Ben patiklerini hatta benim kendi çeyizime yorumlayacaksam hani benimkine göre bence az.
Yani canım seninkiyle zaten kıyaslanamaz, şöyle bir şey. Sen 6 aylık evlisin, ben 4 senelik, 1 senelik, ben çok bir şey fark etmiyor.
Bir senelik evliyim. Evet.
1 senelik evlisin, ben 4 senelik evliyim ve ben sürekli patik kullanıyorum.
Çok fark ediyor. Hı hı.
Yani eskidikçe çıkarıyorum, giyiyorum, çıkarıyorum, giyiyorum.
Olabilir.
Yine hediyelik götürdüm.
Fazla giymişsin sanırım çünkü bayağı azalmış ya da çok fazla çeyizinde patik yoktu.
Çok giydim, evet. Yani yok, bir
Bu kadarını sunabildin.
Yok.
30 tane kadarını da kullandım.
Bu arada ben havlu kenarlarını beğendim.
Ben şunu anlamadım.
En beğendiğim parça havlularım ve havlu kenarlarım. Gerçekten emek var. Özellikle şu iğne
Evet.
Ve bayağı da çok yani.
oyaları. Şunları çok sevmiyorum ama bunlar çok göze hitap ediyor ve gerçekten ağır oyalar.
Evet.
Şöyle göstereyim, gerçekten ağır oyalar. Yani gerçekten emek.
Yani evet, evet bunu benim anneannem kendisi yaptı benim için. Benim için de çok değerli.
Yani havluları ben gerçekten en favori parçalarım havlularım diyebilirim.
Teşekkür ederim. Kızlar siz de burayı çarşamba pazarına çevirdiniz yani.
Bunu kim yaptı mesela? Bu çok güzelmiş. Bunun rengi de.
Ya onu hatırlamıyorum.
Aşkı sana uyuyor.
Rengini de çok beğendim.
Ben şunu anlamadım. Ben sizin gibi yeni evli değilim. Bir yıllık evli değilim.
Yani bu da güzelmiş.
O aradaki fark ne oluyor? Sen 4 senelik evli olunca.
Canım yani bunu idrak edemiyor musun?
Anlamıyorum aradaki fark ne yani?
Tabii senin çeyizle pek aran yoktu. Anlatayım.
Aynen öyle.
Çeyizlerin kedileriydi ya.
Ben zaten bunlarla etkilenmem de.
Evet senin çeyize yani yorum yapmana bile hani pek gerek duymuyorum.
İşte.
Çünkü senin çeyizlerini görmüştük. Her neyse oraya girmeyeceğim.
Tabii ki gerek duyuyorsun burada ve yarışmacı yapmak zorunda.
Yani ona kale almıyorum canım. Onun kedisine.
Öyle bir şansın yok. Saygısızlığı yapmamalısın.
Hayır, saygısızlık değil bu.
Yapmamalısın. Kale almamak bir saygısızlıktır.
Çeyiz diye bize kedilerini, kıyafetini gösterdikten sonra yani ciddiyet middiyet kalmadı. O yüzden
Bir şey söyleyeceğim. Bu, giymeyeceğim şeyleri mi göstermem lazımdı? Hani mesela bunu mu olsa beni beğenecek miydiniz gerçekten? Bu bana olur mu? Bu benim ayağıma Şu benim, bakar mısın?
Sana büyük gelebilir bu arada.
Kombinime bu olur muydu?
Canım yani bu...
Bu arada çeyiz sadece giydiğimiz şeylerden ibaret değil.
Bir saniye, bir
Zeynep'ciğim.
Gelinlikten geleneğe de aktarıldığı için ben mesela çeyizde antika şeyleri de biriktiriyorum.
saniye, bir alabilir miyim? Bir bakayım. Şöyle
Gayet de şık olduğunu düşünüyorum.
Yani tercih meselesi biraz ya.
Zeynep'e uygun bir patik buldum. Bak küçük.
Yakışır da bu arada.
Bunu bir giyer misin bizim için?
Seni mi kıracağım?
Bir çok merak ettim, evet.
Seni mi? Sonra arkamdan laf etme giydim diye ama.
Burada hazır.
Yok yok, hiç etmem canım. Ben izin veriyorum. Dur öyle yırtma ama aşkım yani dur.
Tamam al. Hayır, madem giymediğimiz şeylerden oluşabiliyor çeyiz. Benim kedi kıyafetlerime o zaman niye laf söylüyorsun?
Ama sen giymiyorsun, kedilerin giyiyor.
Tamam, kedilerim giyiyor işte.
Yani.
En azından birileri giyiyor.
Ama biz zaten
Sizin bunları kullanmayacağınız o
Ama biz de giyiyoruz, o kadar değil. Hepsini üstümüze mi takalım? Yani
Tabii canım.
kadar belli ki sizin bunları kullanmayacağınız.
yeri geliyor giyiyoruz.
Ben sana yani gidip banyomdaki lifimi getireyim mi şimdi?
Lütfen, lütfen.
İstiyor musun bunu?
Görmek istiyorum neler kullanıyorsun.
Banyodaki lifimi alabilir miyim lütfen? Rica ediyorum.
Bu arada hazır parçalarını da görüyoruz. Seccade olsun, battaniyelerin olsun.
yani battaniye.
Evet, onları da annem çeyizime koymuş. Çıkartıp kullanmak istemedim, kalsın.
Didem, lifi getirdim ama ıslakmış, dikkat et.
Çok teşekkür ederim. Ay bir içim açıldı vallahi.
Canım sabun mu
Bak dur bir...
Ben
Ay, yok
naftalin mi o?
sararmış şurada.
Bana naftalin o kadar eski ki.
naftalinle mi yıkanıyorum? Bu benim kullandığım lifim. Görebiliyor musunuz? Şöyle bir saniye, hiç yorum
Su
Yok gözüm.
istemiyorum.
damlıyor, su damlıyor, emin ol.
Battal boy görüyoruz.
Evet, bakın ne kadar sararmış değil mi?
Evet.
Şimdi ben bunu alıyorum. Çöpe atıyorum.
Hı.
Bunu kullanıyorsun.
Bazamın altını açıyorum. Evet bak Nazlıcığım, sen çok zeki bir bayansın. Yeni lifimi alıyorum. Banyoma asıyorum.
Keşke alsaydın biz gelmeden önce de görmeseydik sarılı.
Ertesi gün
Bence
liflenecek miydin? Liflenecek miydin?
Yaşanmışlık,
liflenmeyecektim de
Ay dur
samimiyet.
bu tarz bence kameralara yansımamalı.
dokunma.
Yani ne kadar çirkin bir görüntü.
Yani bak eskidi.
Samimiyet, samimiyetten bahsediyorduk ya, samimiyet.
Bak samimiyet al hayatım sana buram buram samimiyet.
Ben bunu pek samimi bulamadım.
Fazla samimi.
Bak nasıl sararmış,
Şuralarda bak
Bu
samimi samimi.
neler var.
böyle biraz büyük sanki.
Ha, bunlar hep hazır.
Bir de ben spa keyfimi bununla gölgelendirmek istemem.
Şimdi diyecek hepsi el emeği.
Bu benim tercihim.
Da hazır.
Yani
Pek benlik bir şey değil ama saygı duyuyorum.
Şu hazır değil. Ne denge?
Benim yok diye kimse beni yargılayamaz. Ben çöp kutusunu rica edebilir miyim?
Zeyna, Zeyna, şov, şov, şov.
Evet, bu mutfaktaki çöpümüze ben bu eski
Evet, izliyoruz Zeyna'nın şovunu.
Bir fiyatı.
lif midir artık neyse atıyorum.
İyi yaptın. Zaten atacaktı bence de.
Al şimdi yenisini kullan.
Evet.
Şunu götür o zaman banyona.
Yok onu seçmeyeceğim. O çok küçük. Ben battal boy seviyorum.
Tamam, yenisini seç. Bu biraz demode olmuş çünkü.
Şimdi Zeynep'cim çok teşekkür ederim. Ben şimdi kızlar eksilecek ama yine yapacak bir şey yok. Yani 4 senelik evliyim, böyle teker teker eksiliyor. Şuradan bakıyorum. Şunu kendim için seçiyorum.
Bravo. Çok
Bence
Bir tane de eşim.
güzel.
biraz sana sevgi yükleyelim. Love olanı kullanabilirsin mesela.
Yok onu kullanmayacağım.
Evet.
Belki biraz yüzün güler.
Bence de.
Yok yok hayır ben gülmeyeceğim. Bir tane de eşime.
Eleştiriye açık değilsin bu arada. Ben açık olduğunu düşünmüşüm ama değilsin.
Açım kızlar açım. Ama benim sinirlendiğim bir konu var. Beni konuşturmuyorsunuz.
Aşkım sen çok konuşuyorsun, hep konuşmak istiyorsun, sen bizi konuşturmuyorsun.
Şimdi ben kendime lifimi seçtim.
Seçtin.
Bir tanecik de yok hayır şu anda değil.
Git yıkan istersen bir de. Allah Allah, bu ne ya?
Bir tanecik de eşim için seçeceğim. Şuradan oğlum dur.
Oğlun için de seç. Hatta bir tane yok mu büyük battal boy, battaniye gibi?
Durun durun dur. Oğlum için de şöyle eşim için de maviyi çok sever.
Hep beraber aile boyu yıkanın. Allah Allah, böyle bir muamele de ne bileyim.
Mavi Şimdi bunların ikisini banyoma asacağım. Buraya ayırıyorum. Dokunmayın lütfen.
O zaman önüme koyma. Kendi önüne koy.
Burada kalacak. Burada kalacak benim evim.
Önüne koy.
İstediğim yerde koyarım.
Hani dokunma diyor ya, ben buraları karıştırırım, dokunmuş olurum.
Evet.
Ben bu arada şu güllüğü merak ediyorum. Tatlı bir şeye benziyor renkleriyle.
Şu mu? Şu.
Peçete gibi var ya, hazır mı el yapımı bir bakmak istiyorum.
Kanaviçeli bir şey var burada.
Bir şey diyeceğim. Ben sana patik vermiştim. Sen onu giymedin mi?
Yok giymedim.
Neden?
Neredeydi o? Nasıl?
Sevmiyor ya, giyecek mi?
Pek benlik değil.
Dur onu açamadım. Sen bunu giy. Bunu. Hadi bu açıkken bunu giy.
Tamam, ben o zaman bunu giyeyim senin için.
Hadi çok teşekkür ederim.
Tamam mı?
Didemciğim, senin en sevdiğin parça hangisi?
Sağ ol. Çeyizimde en sevdiğim parçalarım, yani en sık kullandıklarım liflerim.
Tahmin etmiştim aslında.
<laughs> Yani
Evet.
<laughs>
söylenmedi.
Evet. Yorumlarınız bittiyse yatak odası yorumlamasına geçmek istiyorum. Zeynep'ciğim sen ne yaptın?
Ben patikleri <laughs> giyiyorum.
Patiklerini giydin mi? Heh.
Ay ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Çok değişik bir çıplak yere basıyor gibi.
Yakıştı ama.
Evet, şöyle bale papuçlarımı göstermek istiyorum.
Çeyizimin üstüne oturma hayatım lütfen.
Bunlarla bale yapacağım.
Ay, dur
Bunlar bale yapılır.
<laughs> Masörüstü takım.
balen şeyin de yapıştı.
Ben bunu asla çıkartmam çünkü bu benim artık kesinlikle hayatımın bir parçası.
Sen o zaman çeyiz seviyor musun? İçinde bir çeyiz severlik
Var var biraz
Yani
mi yatıyor yoksa?
var.
bu bale papucunun orada ne işi var? Ben onu anlamadım.
Zeynep'ciğim onu çok mu beğendin? Ben bunu sana hediye ediyorum.
Ay teşekkür ederim.
İlk çeyizin.
İlk çeyizim.
İlk çeyizin. <laughs>
İlk çeyizim.
İlk çeyizin olaraktan güle güle kullan. Yatak odası yorumuna geçmeden önce ben unutmadan şu liflerimi banyoma asmak istiyorum. Çünkü lif benim için çok önemli. Hemen asıp geliyorum. Siz de şöyle bir göz gezdirin.
En azından çeyizindeki lifleri kullanıyormuş. Ben kullanmadığı şeyleri de önümüze serdiğini düşündüm. En azından kullanıyor diyeyim.
Ay vıdır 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 neye yorum yapacaklarını şaşırdılar. Şunlar da ay mis gibi, bunları da asılı da çok olmadı. Yeni liflerimi de şöyle asayım. Yani lif lif neyle yıkanıyorlar evlerinde ben gerçekten bilmiyorum. Oh içim ferahladı, mis gibi liflerimi de astığıma göre kızların yanına gidebilirim.